Mimarlar Odası Samsun Şube Başkanı Burak Şener, Samsun birinci İdare Mahkemesi'nin Büyükşehir Meclisi'nce onaylanan Atakum ilçesindeki Kurupelit Marina bölgesinde belediye hizmet alanı kullanımının turizm tesisi alanına dönüştürülmesi kararının yürütmesinin durdurulduğunu söyledi. Büyükşehir Belediyesi'nin hukuka aykırı davrandığını dile getiren Şener, yargı sürecini şöyle dile getirdi. Samsun ikinci İdare Mahkemesi'nin kararıyla yapılan plan değişikliği sonucunda otopark yeri için aynı hizmet bölgesinden yenisinin ayrılmaması ve cami binası toplam emsal alanının cami yeri parsel alanının yüzde sekizine tekabül ederek yönetmelikteki yüzde beşlik emsal değerini aşması nedeniyle söz konusu meclis kararının iptaline karar verilmiştir. Mahkemece Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi'nce tesis edilen on dört sıfır altı iki bin yirmi iki tarih ve iki yüz seksen beş sayılı dava konusu işlemin hukuka aykırı olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Öte yandan mahkemece hukuka aykırı olarak tesis edildiği tespit edilen imar planı değişikliği kararının uygulanması durumunda plan onama sınırları içerisindeki taşınmazların ve bu taşınmazlar üzerinde hak sahibi olan kişilerin kullanım haklarının olumsuz etkilenecek olması nedeniyle ortaya telafisi güç ve imkansız zararların çıkabileceği de değerlendirilmiştir. Açıklanan nedenlerle hukuka aykırılığı açık olan dava konusu işlemin uygulanması halinde telafisi güç zararlar doğabileceğinden iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı kanunun yirmi yedinci maddesi uyarınca teminat alınmaksızın yürütmenin durdurulmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Şener, Samsun Büyükşehir Belediyesi yönetimini tekrar hukuka duyarlılık ve hukuka uyarlılık yönünde davranmaya, bu ve bunun gibi hukuk dışı plan kararları üretme ve uygulama tavrından vazgeçmeye davet ediyoruz, dedi.